Neler döndüğünü anlatacak mısın artık?
Hakikaten ya. Sen nasıl ölmedin?
Benim bir fikrim var ama senin ağzından duymak istiyorum.
Fransız istihbaratı için çalışıyorum. Gazeteci kimliğiyle Orta Doğu'da yaşanan gelişmeleri takip etmekle görevlendirildim.
Ajansın yani.
Yengeme bak be. Ajan çıktı iyi mi?
Devam et.
Sebo'nun durumunu öğrenince onunla yakından ilişkisi olan biri olarak ben görevlendirildim.
Görevin başından beri Sebo'yu yakalamaktı yani.
Evet, yakalayıp Fransız hükümetine teslim etmek.
Tabii. Bu derece tehlikeli bir teröristin sizin vatandaşınız olması sizi bayağı bir tedirgin etti. Peki niye adamın kafasına silah dayadın?
Çünkü çok sinirlendim. Yaptıklarını duyunca dayanamadım.
O biliyor mu senin gazeteci olmadığını?
Bilmiyorum.
Vay be. Yalnız iyi silah kullanıyorsun ha yenge. Helal olsun.